Bismillahirrahmanirrahim. Sabri Efendi'nin fıkrasıdır. Dün Eğirdir'e gittim. Hulusi Bey'in ihlaslı ve sadakatli mektubunu getirdim. Nurani kalp ve ruhtan cuş eden şu mektubun muhteviyat ve münderecatını bu fakirle tekrar ederim. Kendi hesabıma takdim ediyorum. O muhterem kardeşime bedel fakire, madem ki üstadı muhteremim Sani Hulusi ismini vermiş, o halis imza sahibinin halinde bu fakir de görünürse, ifadatına iştirak etse, irsiyeti maneviyesi daha iyi sabit ve zahir olur. Emeli acizanesini esas gaye ve maksat bildim efendim, aciz talebeniz Sabri. Aydınlı İsmail'in fıkrasıdır. Sizin tatlı sözlerinizi yazmaya başladım ve yazmaya doyamıyorum. Ve sizin tatlı sözlerinizi yazmaya başladığım anda ruhumda bir ferahlık hissediyorum. Aynı zamanda sizi hiçbir türlü unutamıyorum ve daima sizin mektubunuzu yazmak istiyorum. Talebeniz İsmail. Aydın'da Doktor Şevket'in fıkrasıdır. Üstad-ı Azamım efendim, nurani ve çok kıymetli eserlerinizi okuduk. Nurlu ve feyizli eserlerinizin tesiriyle parlayan kasvetli kalplerimizle siz üstadımıza ebediyen minnettar ve medyun şükran bulunduğumuz gibi risaleleri bizlere okutturmaya ve yazdırmaya sebep olan Hafız Zühtü Efendi kardeşimizi de daima hayırla yad etmekten kendimizi alamıyoruz. Kendilerine fiyat takdir edilemeyecek derecede kıymete malik bulunan muhterem risalelerinizi yazıp ikmal etmemize Cenab-ı Hakk'ın bizi muvaffak kılması için Üstad Ekrem'imizin dua ve himmetlerine muhtaç bulunuyoruz. Talebeniz Doktor Şevket. Ahmet Hüsrev'in fıkrasıdır. Sevgili Müşfik Üstadım Efendim Hazretleri, arz-ı hürmet ve iştiyakla el ve ayaklarınızdan öperim. Hulusi Bey'in suallerine verilen cevaplara ait cihan değer kıymetli, nurlu, feyizli sözlerinizi iki gün evvel aldım. Suallerin cevapları o kadar latif idi ki ne okumaya doyabildim ve ne de idrakim kadar olsun hakkıyla kavrayabildim. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin makbulinden olduğu halde hatasının ve her kitabında mühdi olamamasının esbabı o kadar amik bir şekilde ve o derece ince bir tarzda izah buyuruluyor ki bu âli dersinizi sayır kardeşlerimle beraber okudum dedim. Aziz kardeşlerim, bu âli dersten istifade ediyor, mühim bir şey anlıyorum fakat zübde edemiyorum, zihnimde toparlayamıyorum. Siz ne dersiniz? Hazirun dersimizin yüksekliğine işaret ederek İslamiyet'in ardı ve arkası kesilmeyen hücumlara maruz kaldığı bir zamanda bu nurlu eserlere kavuştuğumuzdan dolayı binler teşekkür ettik. Bilhassa doktora verilen son cevap haşiyesinin letafeti yüzümüzde asarını göstermişti. Bir taraftan hınzır etinin hürmeti esbabı, illeti gayet güzel ve bir surette izah edilmiş, diğer taraftan da âli müfekkirinizden parlayan nurlarla hem de pek yakında dünyanın ufuklarında İslamiyet'in güneşinin parlayacağına işaret buyuruyorsunuz. Cenab-ı Hak sizden hadsiz hesapsız razı olsun. Sevgili üstadım, aciz talebeniz bu acziyle manevi himmetinize iltica ediyorum ve öyle ümit ediyorum ki Hallak-ı Kerim'im beni ihtiyarım olmayarak istihdam ettiği bu vadide Duanız himmetiyle inşallah bir idrak ve bir kabiliyet ihsan buyuracaktır. Hakir talebeniz Ahmet Hüsrev. Said'in bir fıkrasıdır. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz, sıddık, fedakar ve vefadar kardeşim Kürt Bekir Bey. Ma teessüf bil mecburiye nahoş ve malayani sayılacak bir bahis söyleyeceğim. Fakat bu bahsim hakiki hamiyetperver Türkçülere karşı değil, belki frengilik hesabına sahtekar bir surette Türkçülüğü kendine perde eden mütecavizlere karşı söylüyorum şöyle ki. Mülhit münafıkların en son ve alçakça ve vicdansızca aleyhimizde istimal ettikleri bir silahı şudur ki diyorlar. Said Kürttür, bir Kürdün arkasında bu kadar koşmak hamiyet-i milliyeye yakışmaz. Ben bu münafıkların vicdansızca desiselerine karşı değil, belki saf dillerin temiz kalpleri bunların sözleriyle bulanmamak için diyorum ki, ben başka memlekette dünyaya gelmişim fakat Cenab-ı Hak beni bu memleketin evladına hizmetkar etmiş ki dokuz sene mütemadiyen bu memleketteki milletin ondan dokuz kısmının saadetine kendi dilleriyle hizmet ettiğim bu havaledeki insanlara malumdur. Hem ben bu memlekette Hulusi, Sabri, Hafız Ali, Hüsrev, Refet, Asım, Mustafa Çavuş, Süleyman, Lütfü, Rüştü, Mustafa, Zekai, Abdullah gibi yirmi otuz Müslüman Türk gençlerini adeta yirmi otuz bin millettaşlarıma tercih ettiğimi ve onları o otuz bin adam yerine kabul ettiğimi bu dokuz senedeki Türkçe asar ile ve hizmetle göstermişim. Ben bin gafil ve ami Kürdü bir Türk olan Hulusi'ye karşı tutmadığımı ve bin cahil Kürdü birer Türk olan Asım ve Refet'e mukabil görmediğimi ve bir genç olan Hüsrev'i bin ami Kürt'le değişmediğimi ehli dikkat ve benim ahvalime muttali olanlar tasdik ettikleri halde frengilik namına ve ilhat hesabına Türkçülük perdesi altında sahtekar bir milliyetperverlik suretinde ve hotfuruşluk cihetinde bana tecavüz edenler ve Türk milletini ve milliyetini zehirleyen mülhitler bilsinler ki ben millet-i İslamiye'nin en mühim ve mücahit ve muazzam bir ordusu olan Türk milletine binler Türk kadar hizmet ettiğimi bin, binler Türk şahittirler. İşte bana Kürt diyen ve ittiham eden, zahir hamiyetperverlik gösteren sahtekarla bu millete ne gibi hizmet ettiklerini göstersinler. Bu firauncukların enaniyetini kabartan mahviyetkârane söz söylemek caiz olmadığından bil mecburiye o mütekebbirlere karşı izzet-i ilmiyeyi muhafaza etmek için söylenmeyecek ve izharı münasip olmayan uhrevi hizmetlerimi Cenab-ı Hakk'ın affına güvenerek izhar ettim. El-Baki huvel Baki Said-i Nursi. Zekai'nin fıkrasıdır. Aziz üstadım, bu elim hadisat hususunda sabır ve tevekkülden bahsetmek bilirim ki zaittir. Esas bizim gibi hayatın cüzi ıstırabından ahu enin eden kemterlere sabır ve tevekkül gibi define-i saadet ve necatın kıymetini siz öğrettiniz. Hamdolsun günden güne bu kelimelerin mefhumunu daha iyi kavruyoruz ve takdir edebiliyoruz. İlk zamanlarda, yani nurlara çok uzak olduğumuz gaflet zamanları hayatta, hadisatta, her şeyde sabır ve tevekkül bizlere zahiren acı ve kabili hazım değil gibi geliyordu. Öyle görüyorduk fakat bu hususatı bir hakkın telkin ve tenvir buyuran üstadımızın irşadı bizim nazarımıza sathi ve zahiri şeyleri silmektedir. Bu fakirin ve günahkarın en ziyade medarı sururu olan bir şey varsa o da ancak akıl ve fikir ve bahri muhiti kebirden bir katre nispetinde kalp gözüyle hakiki nurları görüp muvakkat bir an ve zaman için mütelezziz olmasıdır. Sevgili üstadım, hamdolsun kardeşlerimiz fikren ve ruhen hali terakkidedirler. İnşallah manen ve nazar-ı ilahide de terakki ediyorlar. yirmi yedinci mektup o gittikçe coşan berrak bir şelale gibi çağlamaktadır. Yegane arzum ve emelim, tariki selamet saliklerinin kesretini ve elimizdeki mecmuayı hakaikin daha kıymetli ve temiz ellerde dolaştığını görmektedir. İnşallah zaman bu muktezai hak ve hakikati icra edecektir. Acizleri bu ümit ve intizarla hayırlı akıbeti Cenab-ı Hak'tan temenni ediyor ve şimdilik gayur, sadık, müttaki ağabeylerim ve kardeşlerimin meziyetleriyle, bu temiz kalpleriyle ve hüsnü niyetleriyle iftihar ediyorum. Nurlarla, projektörlerle, semavi yıldızlarla ezeli bir iman gibi manevi toplarla mücehhez olan sefine-i manevimizin şu zamanın dalgalarından, kasırgalarından azade kalmasını Cenab-ı Hallak-ı alemden yalvarırken müteveccih olduğumuz hilkat-ı alemlere bais ve badi olan iki cihan serveri, acizlerin senedi, Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve etba-ı ezvacının, sefinemizin erkan ve etbaıyla müttefik olduğu ümit ve imanını besliyorum. Acizleri ise manen her an zarar ve ziyan içinde bir taraftan ıslahı hal edememiş, hasara uğrayan mukaddes bilgilerin tasih ve takviyesine muhtaç, diğer taraftan nefsin hücumuna maruz ve huzuzatına müptela, öbür taraftan günahlarına mukabil olmayan cüzi bir ubudiyetin saadet-i ebediyeyi bir hakkın temine kafi gelemeyeceğinden kusurlarımın cezasının tahayyülünden an be an müzmahilim, bizler kendi ubudiyetimiz ve bu nakız hizmetimizde bize delil, bir mürşit ve bir şefi olmadıkça saadet-i ebediyeye vasıl olmak ne kadar uzak, heyhat, hayat dünyeviyeye dümdüz değil, hissiyat-ı beşeriye tebeddüle pek müstait. Aziz üstadım, madem ki bizi talebeliğinize ve kardeşliğinize, hatta kabule layık olmayan vatandaşlarınızı ve mecruhları huzurunuza ve arkadaşlığınıza kabul buyurdunuz ve bizim yaralarımıza deva olacak semavi eczahane-i kutsiyeden ilaçları bize gösteriyor ve istimal ediyorsunuz.
Lütfen şu aciz talebelerinizin fiyatlarına acıyarak bir an evvel bizi tedavi edin de yaralarımız kabuklansın, kurusun. Ondan sonra esas mühim vazifelerimizi ifa etmeye başlayalım. Bizim yaralarımıza deva olacak iksirler ve tiryaklar sizde mevcut iken şifayı ve delaleti aliyelerini zat-ı fazılanelerinizden umarız. Müvezzi talebeniz Zekai.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.